Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, 10 numara çekilişimize hoş geldiniz. Bizler Şans Merkezi olarak tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Bu akşam 10 numara çekilişimize özel 80 adet topumuz şeffaf tüpte yerini aldı. Toplarımız çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam çekilişte bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, hoş geldiniz efendim. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt, hoş geldiniz. Sizler için de uygunsa çekilişe geçebilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenler, 10 numara çekilişimize geçmeden önce bazı kuralları sizlere hatırlatmak istiyorum. 80 adet top içerisinden makinemiz sizler için 22 şanslı numara belirleyecek ve sizler bu 22 şanslı numaradan 10 şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde 10 numaranın büyük ikramiyesini kazanma şansına sahip olacaksınız. Aynı zamanda 9, 8, 7 ve 6 bildiğinizde ve aynı zamanda hiç bilemediğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Bu akşam 10 numara çekilişimizde 22 toptan 10 şanslı numarayı doğru bildiğinizde kazanacağınız ikramiye bedeli 465.080 TL'dir. Evet, çekilişe geçmeden önce yine bazı hatırlatmalar yapmak istiyoruz. Bu akşam da dahil olmak üzere bütün çekilişlerimiz Milli Piyango TV YouTube ve Milli Piyango Online.com sayfalarından canlı olarak yayınlanıyor. Çekilişe dair tüm sonuçları yine bu sayfalardan kontrol edebilirsiniz ve aynı zamanda şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve yine sonuçları sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Evet, çekiliş için stüdyomuzda saatlerimizi kontrol ediyoruz. Saatler 20.02'yi gösteriyor. 10 numara çekilişimizi başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans.
Evet değerli izleyenler, toplarımız makinemizin içerisine girdi. 80 adet top yüksek hava akımı teknolojisiyle el değmeden çekiliş içerisinde gerçekleşecek. Ve makine 22 şanslı numara belirleyecek 10 numara için. Büyük ikramiye için tekrar hatırlatalım. Sizlerin bu 22 şanslı numaradan 10 şanslı numarayı doğru tahmin etmeniz gerekecek. Birazdan da ilk şanslı numaramız ekrana düşecek. 27, 40, 57, 29, 67, 28, 44, 11, 51, 21, 8. Evet, ilk 11 numaramız makine tarafından belirlendi. Sırada diğer 11 numaramız var. 22 şans numaradan 10 şans numarayı doğru tahmin ettiğinizde büyük ikramiye kazanıyorsunuz. 14. Saatler 20.05 stüdyomuzda. Şu anda canlı yayındayız Milli Piyango TV YouTube sayfasında. 10, 55, 39, 50. Son 6 şanslı numara makinemiz tarafından belirlenecek. 66. Evet, büyük ikramiyeyi tekrar hatırlatalım. 465.080 TL. 22 şanslı numaradan 10 şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde kazanacağınız bedel. 63, 2, son 3 şanslı numara. 79, 35 ve son numara şimdi makinemiz tarafından belirleniyor. Saatler stüdyoda 20.07. 10 numara çekilişimizin 22. belirlenen numarası 68. Evet, sizler de şu an kazanan numaraları görüyorsunuz. Sizlere tekrar etmek istiyorum. 2, 8, 10, 11, 14, 21, 27, 28, 29, 35, 39, 40, 44, 50, 51, 55, 57, 63, 66, 67, 68 ve 79. 22 şanslı numaramız büyük ikramiye için tekrar hatırlatıyoruz. Bunların içerisinden 10 şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde 465.080 TL'yi kazanma şansına dahil olacaksınız. Aynı zamanda 9, 8, 7 ve 6 bildiğinizde ve yine hiç bilemediğinizde de ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Evet, çekiliş heyetimize bizlere eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar. Sevgili izleyenler, kapatmadan önce bir hatırlatma yapalım. Bizler şans merkezi olarak kapılarımızı, stüdyomuzu tekrar siz değerli izleyenlerimize açtık. Eğer sizler de bizimle bu stüdyo çekiliş heyecanını yaşamak isterseniz sisalsans.com adresine girerek seyirci ol formunu doldurmanız ve 18 yaşında geçmiş olmanız gerekiyor. Evet, 10 numara çekilişimiz her pazartesi ve cuma günleri saatler 20'yi gösterdiğinde gerçekleşiyor. Yarın akşam 21.30'da çılgın sayısal loto çekilişiyle ekranlarınızın başında sizlerle buluşacağız efendim. Tekrar görüşünceye dek sağlık ve şans sizinle olsun. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.